Herkese merhaba arkadaşlar, ben Azat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sadece After Effects kullanarak internette gördüğümüz o 3D'li videoları nasıl yapabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi benim elimde şöyle bir video var. 3D modelim ben buraya ekleyeceğim. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Bu yöntemi kullanabilmeniz için After Effects'in 2024 ve üst versiyonunu kullanıyor olmanız gerekiyor. İkincisi de After'da animasyonu az olan ya da hiç olmayan videolar oluşturabilirsiniz. Bu tarzında. Bu tarz videoları yapabilmeniz için de 3D programları kullanmanız gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi videoya geçiyoruz. Ben videoyu programa attım. Buradan tutarak şuraya sürüklüyoruz. Yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz. Şuradan da kullanacağım saniyeyi seçiyorum. Örneğin 8 saniye falan yeter bana. Buradan neye tıklıyorum? Şimdi videoya 3D kamera tracker uygulamamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Şuradan Effects kısmından 3D yazıyoruz. Gördüğünüz gibi en altta çıktı zaten. Bunu tutarak videonun üzerine sürüklüyoruz arkadaşlar. Ve videoyu analiz etmeye başlıyor. Bu analiz süresi arkadaşlar bilgisayarınızın gücüne bağlı olarak uzun ya da kısa sürebilir. Şimdi biz bekliyoruz. Evet, video analizi bitti. Şurada noktalar görünmüyorsa şuraya tıklayarak noktaları açıyoruz. Hatta şuradan bir tık daha büyütebilirim. Şu şekilde. Buradan 3D modelimizi yerleştireceğimiz alanı seçmemiz gerekiyor. Şöyle noktaların üzerine geldiğiniz zaman alanı gösteriyor zaten. Bu alanı işaretlememiz gerekiyor. Şöyle bir kere sağ tıklıyorum. Ardından sola tıklayarak yeni kamera ve yeni katman oluştur diyorum. Ve gördüğünüz gibi kullanacağımız alan belirlenmiş oldu. Şuradaki noktalara artık ihtiyacımız yok. Bunu buradan kapatabiliriz. Şimdi kullanacağımız 3D modeli nereden indirebilirsiniz? Açıklama kısmında bir internet sitesi linki bıraktım. Oraya giderek istediğiniz modeli indirebilirsiniz. Ben şöyle bir model seçtim. Modeli seçtikten sonra buraya gelip 3D modeli indir diyorum arkadaşlar. Ve karşımıza bu şekilde formatlar çıkıyor. Bizim burada ihtiyacımız olan şuradaki GLB format. Çünkü After Effects bu formatı okuyabiliyor. Siz de modelinizi indirirken bu formatta indirmenizi tavsiye ediyorum. Buradan format seçtikten sonra indir diyoruz ve tekrar After'a dönüyoruz. Şimdi modeli yüklemek için şuraya iki kere tıklıyorum ve buradan az önceki indirdiğimiz modeli seçip import diyorum. Ve ardından modeli tutarak direkt videonun üzerine sürüklüyorum arkadaşlar. Karşımıza bu şekilde pencere çıkıyor. Buradan tamam diyorum. Buradan da şuraya tıklıyorum ve tekrar tamam diyorum. Ve artık 3D modelimiz videonun içerisinde. Şimdi bunu videoda sabit bir şekilde durması için ne yapmamız lazım? Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Track Solid kısmına tıklıyoruz. Buradan P'ye basıyoruz ve buradan Track Solid'in pozisyonunu Ctrl C yaparak kopyalıyoruz. Modelimizin üstüne geldik. Ctrl V yaparak da yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra şöyle baktığımız zaman modelin üzerinde X, Y, Z işaretleri var. Bunları kullanarak 3D modelimizi videonun içerisinde konumlandırıyoruz arkadaşlar. Hatta şuradaki Track Solid kısmına şu an ihtiyacım yok. Bunu kapatabilirim. Şöyle modele geldik tekrar. Bir tık yukarıya kaldıracağım. Şuradan modelin üstüne gelip S yapıyorum. Buradan scale'ını arttıracağım. Şu şekilde.
Şimdi videomuz daha gerçekçi durması için 3D modelimize bir ışık ortamı eklememiz gerekiyor. Onu nasıl yapabiliriz? Açıklama kısmında bir link bırakıyorum. O siteye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu siteden videonuzun içerisindeki ışık ortama göre ortam seçmeniz gerekiyor. Örneğin bulutlu bir havada çekim yaptıysanız şuradan bulutlu hava diye aratacaksınız. Benim videoda güneş var. O yüzden ben şuradaki herhangi birini seçebilirim. Hatta şunun üzerine geldim. Buradan hiçbir şey değiştirmemize gerek yok. Direkt download diyorum ve ortamı indirdikten sonra After Effects'e dönüyorum. After Effects'e geldim. Şuraya iki kere tıklıyorum arkadaşlar. Az önceki indirdiğim ışık ortamını buraya import yapıyorum. Şimdi bunu videoya taşımadan önce genel sahneye bir ışık vermemiz gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Proje kısmından arkadaşlar boş bir alana sol tuş yapıyorum. Buradan yeni light seçiyorum. Ve burada sizde normalde spot diye durur. Bunu environment olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bunu değiştirdim. Şuradan da bu kısmı sizde kapalı olur büyük ihtimalle. Bunu açıyorum ve buradan tamam diyorum. Ve şimdi buradan az önceki indirdiğimiz ışık ortamımızı projenin içine sürüklüyorum arkadaşlar. Buradan da boyutunu ayarlayacağım. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi buna ihtiyacımız kalmadı. Bunu buradan kapatabiliriz. Buradan environment kısmına tekrar geldik arkadaşlar. Şu kısımdan default yerine az önceki indirdiğimiz ışık ortamımızı seçmemiz gerekiyor. Şöyle seçelim. Ve gördüğünüz gibi hafif de olsa ışık değişti. Şimdi yaptığımız değişikliği görebilmemiz için arkadaşlar şuraya geliyorum. Buradan render option'ı seçiyorum. Buradan da sahneye sığdır dedim ve tamam diyorum. Işık ayarlarının hepsini şuradaki environment light kısmından yapacağım. Şöyle geliyorum transform kısmına. Buradan güneşin konumunu değiştiriyorum. Şu şekilde. Şuradan hatta güneşin bir tık ışığını açabilirim. Şöyle. Şimdi doğal olarak sahneye bir gölge eklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Az önceki kapattığım Track Solid kısmına geliyorum. Buradan bunu açıyorum. Buradan da aşağı indiriyorum. Bir tık şöyle kaldırayım. Buradan da Material Options'a gelip bunu da açıyorum. Ve buradan şurada ikinci olan kısma 10 yerine only yapıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi mavi alanımız kayboldu. Şöyle yaklaştırıp bakalım. Bir tık modelin pozisyonunu değiştirebilirim burada. Şöyle modelin üstüne tıkladım. Şuradan bir tık yukarıya kaldıracağım. Şimdi burada gölgenin duruş şekli yanlış. Hatta şuradan ağaca yaklaştırırsak güneş bir tık daha buradan. O yüzden güneşin pozisyonunu tekrar değiştireceğim. Onu da dediğim gibi şuradan yukarı geldik. Environment Light kısmından güneşin pozisyonunu değiştireceğim.
Yaptıktan sonra tekrar bir izleyelim. Evet, gayet güzel. Şimdi videoya bir tık hareket katmak adına 3D modelimize hareket vereceğim ve videomuz bitmiş olacak. Aynı yöntemi kullanarak birkaç video daha yaptım. Buradan da bakıp fikir edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.